Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün işten dönerken bir video yapayım dedim. Ama bu defa kaydı telefonun değil, yani telefona bağladığım kablolu mikrofondan değil. Kaskım için yeni aldığım Bluetooth ses sisteminden, yani interkom özelliği olmayan interkom gibi bir cihazdan yapayım dedim. Tabi öbür interkom cihazında yaşadığım sorunun aynısını yaşadım. Sadece motorun sesini kaydediyor, konuşma seslerimi hiçbir şekilde kaydetmiyor. Yani video çöp oldu. <laughs> Tekrardan video kaydı açtım. Çünkü bugün kafaya koydum, video yapmalıyım. Çünkü canım sıkılıyor ve bir şeyler konuşmak istiyorum. <coughs> Hafiften de boğazım gıcıklanıyor bugün. Toz alerjim var. Her neyse, yani bugün bir şeyler konuşup bir video paylaşmak istedim. Ondan dolayı yarı yolda kayıt açmak zorunda kaldım ama ne yapacağım? Tabii ki de yolu uzatacağım. Yani yaklaşık bir 10 dakikalık bir video olabilir bu. Sohbet muhabbet videosu. Aklıma ne gelirse ondan bahsedeceğim. Hani tutup da şu konu üzerine değil ama şöyle bir derdim var benim. Mikrofondan çektiğimi hiçbir şeyden çekmedim. Daha öncesinde de bir video yaptım. Yine telefondan yaka mikrofonuyla kaydetmiştim. Güzel konulardan da bahsetmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam bundan 2 hafta ya da 3 hafta önce olması lazım. Kapının önüne geldim, kaydı durdurayım dedim. Durdururken isim seçiyorsun. Yanlışlıkla sile bastım. İsmi silmek yerine ses kaydını sildim. Tabi video çöp. Bu durum beni üzmeye başladı. <laughs> Çünkü kullandığım kamera GoPro ve Hero 5'ten sonra hiçbir GoPro'ya direkt mikrofon takamıyorsunuz. Benim kullandığımda 7. Mikrofon takabilmek için benim yaklaşık 1500 lira verip bir aparat almam lazım. 1200'e kadar da bulunabiliyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. 1200 lira, 1500 lira bunlar çok para arkadaşlar ya. Hani demeyin artık bu devirde para değil diye. Asgari ücret 5500 lira. Maaşın dörtte biri sadece bir aparata ve ona her mikrofon da uymuyor. Uyumlu mikrofon bulmanız lazım. Benim burada üzüldüğüm nokta, hani istesem alırım, alamıyor değilim ama o parayı ona vermek istemiyorum. Yazık, günah. Yani istediğim fiyata alamıyorsam bir şeyi almıyorum.
Buradan da YouTuber Serkoyne selam olsun. Ondan duyduğum ve hayat felsefesi edindiğim çok güzel bir laf. İstediğim fiyata bir şeyi alamıyorsam almam kardeşim diyor. Çok mantıklı. Hayat felsefesi edinin bunu kendinize. Hayat o kadar pahalılaştı ki bizim ülkemizde. Yani bugün bir <laughs> adamla tanıştım. Adam Almanya'da doğmuş. İşte bir durumlar olmuş, bir şeyler olmuş. Türkiye'ye gelmiş. Ya abi dedim, niye geldin dedim. Boş ver diyor ya, ülkemize bin şükür diyor. Niye diyorum ya, bir tanıdığı orada gitmiş işte uyuşturucuya şuna buna bulaşmış, ondan dert yanıyor. Kardeşim o onun tercihi. O Almanya'nın kötü olduğunu göstermez. Türkiye'de de o bataklığa bulaşan ne insanlar var. Yani adam sırf bu yüzden bizim ülkemiz iyi diyor. Abi neresi iyi dedim ya. Ben dedim hani orada dandik bir araba vardı. Ben şu arabanın sıfırını bırak ikinci elini bile alamıyorum dedim. Her neyse, ışıklarda sizi bekletmeyeyim, burayı keselim. Sonunda bitmeyen ışık yeşil yandı. Geç amcacım geç. Ne diyorduk? Ha, şu dandik arabayı bile alamıyorum diyorum. Yok diyor, benim kızım çalıştı, kendisi aldı falan abi. Motorunu aldı şu bu abi kaç senesinde aldı dedim. E işte geçen sene almışmış. Ya abi dedim, geçen yılki motor fiyatıyla bu yılki bir mi? Ben alamıyorum dedim. Geçen yıl, önceki yıl benim de alacak param vardı. Ama şu an istesem de alamıyorum dedim. E yok diyor, o stokçuların suçu, ne ülkenin suçu, ne hükümetin, ne şunun ne bunun suçu. Ya kimin suçu olduğunu siz hepiniz biliyorsunuz. Ben tutup da burada bazı konulara girersem kardeşim siyaset yapma şöyle böyle diyeceksiniz. Duyar kasacaksınız. Hiç uğraşmak istemiyorum. Zaten cahile laf anlatamazsın. Aklı yerinde olan, cahil olmayan adamlar da anladı benim ne demek istediğimi. Her neyse, bayağı dertliyim ya. Şu mikrofon olayı beni benden alıyor artık. Bir gün gözü karartıp mikrofon aparatı alabilirim fakat kanalıma abone olun, videolarımı beğenin. Tabi beğendiyseniz, <laughs> abone olmak istiyorsanız yapın bunu. Birazcık bir takipçi kitlem oluşsun. Ona göre tabii ki ben de hani eşek de değiliz. Gereken ekipmanları, şunları bunları neyse alırız biz de. Şu an için olmayan imkanları, daha doğrusu kendimi zorlayacak imkanları henüz oluşmamış bir yapı için harcamak da bana mantıklı gelmiyor şu ekonomide. Ha, ben cimri bir insan değilim. Sakın beni yanlış anlamayın. Gayet de para harcamasını bilen bir adamım. Hani hatta para çok yanlış ellerde, ben de olsa nasıl harcanıyor gösteririm ben onlara. <laughs> Çukurdan geçerken sesim böyle bir garip bir hale büründü. <laughs> Kusura bakmayın. Her neyse. Bak farklı bir şeyden bahsedecektim, unuttum ne diyeceğim ya.
Aklıma da gelmedi ki. Ne diyecektim, ne diyecektim. İşte bende bir de bu sorun var. Her zaman böyle aklıma gelmiyor ne söyleyeceğim. Ha. Abi ceketsiz motora binmişsin, parmaksız eldivensiz motora binmişsin. Sakın bana böyle şeylerle gelmeyin. Daha önceki videomda da bahsettim. Zamanında gayet büyük bir kaza atlatıp çok büyük ders almış bir adamım. Hangi ekipmanın nerede ne önemi var hepsinin bilincindeyim de farkındayım da. Bugün ben çıkarken güneşli görünüyordu. Muğla'nın gündüz sıcağı aşırı sıcaktır. Dayanılmaz sıcaktır. Giymedim. Yapacak bir şey yok. Şu an hava serin. Eyvallah. Ama ben o riski göze alıyorum kardeşim. İmamın dediğini yapın, yaptığını yapmayın. Ekipmansız binmeyin. Tutup da ben böyle biniyorum diye siz de böyle binmek zorunda değilsiniz. Herkesin aklı var. Kimse kimseye zorla ekipman aldırmaz, ekipmansız bin diyemez ya da. Herkes istediği gibi biner şu motora. Kimseyi eleştirmek kimsenin haddine değil. Her neyse, kanala abonelikten bahsediyordum değil mi? Bir abone olmayı da unutmayın video biterken. Bugünlük bu kadar olsun. Kısa bir video olacak demiştim zaten. Ha böyle ara ara kısa videolar ata ata kanalı doldururuz yavaş yavaş. Aklıma konuşacak bir şeyler geldikçe, canım konuşmak istedikçe, siz de muhabbet etmek istediğiniz sürece beklerim her zaman kanalıma. Muhabbet dinlemek istediğiniz sürece kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.